Ee, Kurti Efendi. Bu duruma alışsan iyi edersin. Vallahi çay harika olmuş. Ah. O kadar da kötü değil be. He? Kurti?
E, nereye?
Kimi kandırıyorsun oğlum?
Aç aç.
Ne var lan? Ne çalıyorsun lan alacaklı gibi? He?
Ne oldu? İsmet amca yine evden mi kovdu seni Kurti abi?
Ne alakası var lan? Sancho Pancho Tanju. He?
Pekala, ne işin var burada o zaman?
Mevlüt abi rica etti. Hırsızlık olmuş buralarda.
Hmm.
Bir gece takılacağız. Belki yakalarım lavuğu.
O zaman bize de bir çay ikram edersin Kurti abi ha? Biz de gelelim.
Hop dur bakalım. Mevlüt abi içeri kimseyi alma dedi.
Bizi de mi almayacaksın?
Alamam. Hiç kusura bakmayın. Kahve üzerime zimmetli abi. Tamam mı?
Abi saçmalama ya. Ne zimmeti ya?
Hadi hadi evinize oğlum hadi.
Ah, alacağın olsun Kurti.
Seket lan. Yürü git. Hiç surat yapmayın. En azından gidecek bir eviniz var. Hadi naş. Lan aksi gibi evde burnumda tutuyor ya.
Sizlerle buluşmuştu. Şimdi de bu güzel video klibi bir kez daha
Gemileri yaktık.